Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lost Ember ile karşınızdayım. Yeni oyun diyelim. Şuradan daha önce bir oynamıştım ben bakmak için. Yani oyunda bir hayvanların kılığına girebiliyoruz. <clears throat> Ben bir incelemek için oynamıştım. Hoşuma gitmişti. Şöyle çok da açık olmasın. Şu iyidir benim için. Açıklamaları devre dışı bırak. Hayır. <clears throat> Yükleniyor. Oyunun güzel de ilgi çekici de bir hikayesi var böyle vurdu kırdı yok. Sakin, kafa dağıtmalık. Benim hoşuma gitmişti. Sizle de paylaşmak istedim. Hatta kanalda Papers, Please yerine ilk atacağım video buydu düşünceme göre ama bu bizi yönlendirecek.
The water will lead us, the fire will free us, and the light will guide us home.
Ateş bizi özgür kılacak ve ışık ise bizi eve götürecektir.
That's your way into the city of light.
Işık şehrine giden yol da bu.
After you close your eyes for the very last time, you will rise into the light like a spark from a fire.
Gözlerini son kez kapattığında ateşten çıkan bir kıvılcım gibi ışığa doğru yükseleceksin.
All will be welcome who follow the Yanren ways faithfully.
Yanren yollarını sadakatle takip eden herkes hoş karşılanacaktır.
The others, they are thrown back into this world as wild beasts.
Diğerleri ise vahşi hayvanlara dönüştürülüp bu dünyaya geri gönderiliyor.
Lost embers.
Kayıp közler.
Hey, come back here!
Hey, buraya gel.
Kalani!
Kalani.
Excuse me, would you maybe help me with...
Pardon, belki bana yardım edersin. İç çeken.
Oh, hey you.
Oh hey sen.
I just need someone to...
Birine ihtiyacım var.
<sighs> Is there no one here that understands me?
Burada beni anlayan kimsecikler yok mu? Kurt Reis'e geldi.
Oh, good morning.
Oh günaydın.
Would you mind helping me with something?
Bir konuda bana yardım edebilir misin?
I promise it takes just a minute.
Söz veriyorum, sadece bir dakika sürecek. Şöyle parlak ışık şeyle konuşmak.
Oh, thank you.
Teşekkürler.
It's in a cave just a bit downhill from here.
Buranın az ışığı aşağısında bir mağara var.
Go ahead, I'll follow you.
Devam et, seni takip edeceğim. Shift ile koşuyoruz.
I've been stuck here for ages.
Ben yıllardır burada sıkışıp kaldım.
You're the first one that's willing to help.
Yardım etmek isteyen ilk kişi sensin.
Would you believe that?
Buna inanabiliyor musun? İnanabiliyorum dostum.
I'm supposed to be in the City of Light.
Niye inanamayayım? Şöyle bir
Have you heard of that?
duydun mu?
It's where all the true Yanran spirits are supposed to go after
Tüm gerçek yanan ruhların peşinden gitmesi gereken yer orası. Doğrudur.
their death.
Ölümlerden sonra.
But I've been trapped here by this barrier for so long.
Ama bayağıdır bu engellere sıkışıp kaldım.
I don't know why.
Nedenini bilmiyorum.
I think there's something left for me to do here.
Sanırım burada yapmam gereken bir şey daha var.
And I'm pretty sure that amulet has something to do with that.
Ve eminim ki muskayla bir ilgisi vardır. Şöyle yavaş yavaş gideceğim. Hiç koşmadan. Sakin sakin. Koşma da böyle kurdumuzun. Evet.
There's a cave around here.
Burada bir mağara var. Onu bulalım.
Let's find it. I need to show you something.
Sana bir şey göstermem gerek. Tamam gülüm, buluruz. Sen iste yeter. Ona lan yeni yüklendi kaya. Koş bakalım kurt. Zıplayabiliyoruz böyle. Şöyle. Kurtçuk kurtçuk. Oradan mı? Yok. Ben aldığımda yine çok ucuzdu bu oyun. Ben ama aldım, bilgisayara kurdum. İşte üniversiteye gittim mi belki oynarım dedim. Üniversitede de hiç bilgisayarı açmıyorum. Oyun öyle durdu. Sonra geçtiğimiz günlerde bir derim bakayım güzel mi? Hoşuma gitti dedim, o zaman videosu çekilir.
Here. That's it.
İşte. İşte bu. Hayvanların kılığına girip edebiliyoruz misal. İncele.
Do you see the amulet?
Muskayı görüyor musun?
Can you get it out?
Çıkartabilir misin?
Oh, thank you.
Teşekkürler.
Let me see.
Bir bakayım.
I haven't read the Yanran script in ages.
Yıllardır yan razısını okumadım.
What does it say?
Ne diyor bu? Kalani.
Kalani? No, that wasn't my name.
Hayır, bu benim ismim değil.
Maybe this isn't my body after all.
Belki de bu beden benim değildir.
I do remember that name.
Belki de. Ama bu ismi bir yerden hatırlıyorum.
Şimdi anılara giriyor.
What?
Ne? Bu sensin.
It's you. The amulet.
Muska.
That's Kalani.
İşte Kalani.
Wolf, are you?
Kurt sen vakit istediğin ışığa ulaşma vakti.
It's time you reach the light you long for. This lost ember needs your help.
Bu kayıp közün yardımına ihtiyacı var.
Let this aid you on your way.
Bu yolunda sana yardımcı olur. Gücümüzü verdi şimdi. Güzel kurt. Akıllı kurt.
Wolf, was that you?
Kurt o sen miydin?
Were you Kalani in a former life?
Önceki hayatında sen Kalani miydin?
But that has to mean
Ama bu da demek oluyor ki ışık şehrine giremezsin, yasaklısın.
you were banned from the City of Light. You're the Lost Ember.
Sen kayıp közsün demek.
Maybe I can help you reach the City of Light if you'd help me.
Bana yardım edersen ben de seni ışık şehrine ulaşmana yardımcı olabilirim.
A true Yanran spirit and a lost ember, side by side.
Gerçek bir Yanren ruhu ve kayıp göz yan yanalar.
I just remember bits and pieces, but I'm sure together we can figure out the way.
Yoldaşın ara. Uluya da biliyoruz. Ama eminim birlikte bir yolunu bulabiliriz.
That mark on your side, what is it?
Senin tarafındaki o işaret ne o?
Does it mean something?
Bir anlamı var mı?
Well, I suppose we'll find out.
Sanırım bir yolunu bulacağız. Şu uluması çok hoşuma gidiyor benim. Güzel kurt, güzel kurt. Heh. Atlayamayacağız.
We have to get you across if we're going to get anywhere together.
Eğer beraber bir yere gideceksek seni karşıya geçirmeliyiz.
Let me see if I can find some way to help you.
Sana yardım etmenin bir yolunu bulabilecek miyim? Bakalım. Bak bakalım. Spoiler da vermeyeyim ki.
I didn't find anything but these two.
İkisi dışında bir şey bulamadım.
Wolf, your mark, look.
Kurt izine bir baksana. Şöyle o hayvanın kılığına girebiliyor.
What's happening?
Neler oluyor?
Wolf?
Kurt.
<laughs> How did you do that?
Bunu nasıl yaptın?
You're a soul wanderer.
Sen bir ruh gezginisin.
What you just did. That's soul wandering.
Az önce yaptığın şey ruh dolanıyor.
Yanran legend spoke of those who had one foot in the light and one foot here on earth.
Yanran efsaneleri bir ayağı ışıkta bir ayağı dünyada olanlardan bahsediyordu.
Maybe you weren't meant to be turned back from the City of Light.
Belki de ışık şehrine geri dönmek istememişsindir.
We'll have to find out more about you.
Senin hakkında daha fazla şey öğrenmeliyiz.
Come on then.
Bunun özel gücü neydi? Yuvarlanabiliyor muydu? Öyle bir şeydi herhalde. Ne oldu? Heh. Heh. Öyle yuvarlanabiliyoruz. Hop. Koş bakalım. Çok sevimli. Tipine şöyle. Küçük saçma şeyler. Dene ve bul. 1, 2, 3 düğmelerinden birine bas. Bazı hayvanlar meyve yemeyi, uzanmayı veya yemek için dalış yapmayı severler. Şöyle uzandık. Geri kalktık hemen. Tıka basa yiyelim bari. Biraz aç bizimki. Bize doğru geliyor. Hop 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 hop. Tıka basa ye bir ye bitir ye bitir. Tamam yeter. Millete de rızık kalsın biraz. Yuvarlanarak gidelim biz. Evet. Hapşırığım geldi lan. Koş bakalım koş. Pofuduk şey seni. Gidiyorum. Kırlara geldik. Lost Ember. Ha, tamam çok büyük bütçeli çok ulan kurt durumuna geri dönebilirsin.
We're coming closer to the barrier that's keeping me here.
Buradan çıkmama izin vermeyen duvara doğru yakınlaşıyoruz.
I haven't been able to leave this place for ages.
Çok uzun zamandır bu bölgeyi terk edemiyorum.
Maybe you can find a way through.
Belki geçmenin bir yolunu bulabilirsin. Tam çok büyük ulan ne devasa oyun değil zaten. Öyle bir iddiaları da yok adamların ama. Küçük çaplı güzel. Benim hoşuma gitmiş bir oyun. Kimi beğenmeyebilir ona bir şey diyemem.
VR oyunu da var. Onu test etmedim. Ona bir şey diyemem. VR kullanmadığım için ama. Yani bu oyun küçük çaplı. Hikayesi de ilgi çeken bir şey. Bak şansa kalıntı bulduk bir tane. Başka bir şeyler var mı? Onlar toplama hedefim yok zaten de.
Do you see that?
Görüyor musun?
Is that a fire?
Görüyorum, görüyorum. Bu bir ateş. Evet, oraya gideceğiz.
Let's check it out.
Dur. Bir şeyler var mı diye bakıyorum ben. Öyle bir mantar toplayayım hevesim yok ama. Bir etrafta bakalım, görün. Bak çok güzel. Zıpla, hop, zıpla.
Head up to that tree so we get a better overview.
Ağaca doğru git. Bakış açımızı iyileştirelim. Ağaca gidiyor.
I can't believe I met an actual soul wanderer.
Gerçek bir ruh gezginiyle tanıştığıma inanamıyorum.
I never thought they'd be real.
Böyle bir şeyin gerçek olabileceğini düşünmemiştim.
I wonder what we could do with your gift.
Hediyenle ne yapabiliriz acaba? Kardeş, o benim hediyem. Bak şansa bir tane daha bulduk. Ben ilk oynadığımda da bunların peşinde gezmediydim. Açığa çıkaralım bakalım.
What is that?
Bu ne?
I think we're seeing the past.
Sanırım şu an geçmişi görüyoruz.
Wolf, are you doing this?
Kurt, bunu sen mi yapıyorsun?
Yeah, yes, do you see the amulets?
Evet, muskayı görüyor musun?
They're clearly Yanrana.
Onlar Yanra'nın.
Our people.
Halkımızın.
Children of the Emperor.
İmparator çocuklarının.
Where do you think they were going?
Sence nereye gidiyorlardı?
Oh no.
Oh hayır.
Bandits.
Haydutlar.
Wait.
Bekle.
That's Kalani.
İşte Kalani.
Wolf, that's her.
Kurt, bu şey, yani bu şey yine sensin.
I mean you again. So you were a bandit?
Demek bir hayduttun.
I suppose that this has to have something to do with why you're not in the City of Light.
Sanırım bunun ışık şehrinde olmamanla doğrudan alakası var.
If we can find out more about you, I'm sure I can help you out of here.
Eğer senin hakkında daha fazla şey öğrenebilirsek buradan çıkmana yardım edebilirim.
What?
Ne?
How did that happen?
Bu nasıl oldu?
Was that the memory?
Bu anı mıydı?
Wolf, do you think that means I can leave?
Kurt, sence bu şeyden geçebilir miyim?
Come on, let's try it.
Hadi deneyelim.
You did it!
Ha, başardın.
I'm free?
Özgür müyüm?
Wolf, I'm free!
Kurt, özgürüm.
Now I can show you the way. Come on.
Hadi. Orayı okuyamadım. Sana herhalde yolu gösteririm mi ne diyordu?
Şöyle. Şurada işte yemyeşillik bir evin olacak. Yaşayacaksın. Ha, bulmuşken onu da al. Zarar gelmez. Arkadaş. Odaklan. Heh. Merhaba gençler. Nereden de? Heh, şuradan. Oynadığım oyunları tekrar oynasam da unutuyorum. Yani hikayenin çoğu şey aklımda kalıyor ama öyle mi? Doğru mu gidiyorum? Herhalde doğru. Ben çık kurt olacağım ben geri. Vallahi herhalde böyleydi. Eğer sıkışıktan kurtulabilirsem. Heh. Şöyle yuvarlan.
There's a crack in the wall.
Duvarda bir çatlak var.
Let's go through.
Hadi çatlaktan geçelim. Doğru gidiyormuşum, iyi. Şöyle yuvarlana yuvarlana gidelim bakalım. Oyun kayıt aldı aşağıda.
That's the bandits again.
İşte yine haydutlar.
Where are they going?
Nereye gidiyorlar acaba? Göreceğiz tosunum. Şu bizim Kalani. En öndekinin bir arkası. Komutan Kalani. Bir FPS düştü. Evet. Tamam, yeri düzeldi. Nereden aga? Şuradan da.
Hoppala. Ben geldim.
What are they doing? They just dump it in the river.
Ne yapıyorlar? Nehre atıverdiler. Aha. CTRL ile süzül. Dur. Şunu da hazır yanına dibine gelmişiz. Alak bari. Oy boynum. Oo. Şu manzaraya bak. Videoda FPS düşüyor mu bilmiyorum da şu an bende gayet güzel. Akıcı bir şekilde etrafı görebiliyorum. Akıcı uçabiliyorum şu an. Uç kuş uç. Nerede? Şurada.
Look, the barrier that held me back.
Bak beni geçirmeyen duvar bu işte.
It didn't disappear.
Yok olup gitmedi ama sadece bir büyüydü.
It only grew larger. I can't pass until we break it, Wolf.
Kırana kadar geçemem kurt.
How did we do it before?
Daha önce nasıl yapmıştık ki?
Oh, they were using the river to transport the barrels they stole.
Oh, çaldıkları varilleri taşımak için nehri kullanıyorlardı.
But where to?
Aa, dur şurada mantar gördüm. Ya bunları toplamak önemli mi bilmiyorum ama. Pıt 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 pıt. Uç bakalım kuş uç. Tıp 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 tıp. Açığa çıkaralım bunu da.
The bandits' camp.
Haydutların kampı.
Did you live back here?
Burada mı yaşadın? Demek ki burada yaşamış. Neyini soruyor? Açığa çıkar. Çok yaşa Kalani mi diyorlar?
Seems like you were their leader.
Onların lideriymişsin sanırım.
Çocuk.
And who is that?
Bu da kim?
Her name on her amulet.
Muskada yazan ad Vayla.
It's Whaler. See?
Gördün mü?
You weren't all bad. You did care for her.
O kadar da kötü değilsin.
I'm sure there's a way for you to redeem yourself.
Ona değer vermişsin.
Did you hear that?
Duydun mu? Sanırım kırıldı kurt.
I think that did it, Wolf. Come on, let's check the barrier.
Hadi engeli kontrol edelim. Şöyle inelim. Şöyle koşalım gidelim. Ulu, ulu, ulu kurt.
<laughs> You did it again.
Ah, yine yaptın. Neredendi? Şuradan mıydı? Hop, bir dakika. Şöyle bir çıkalım bakalım.
Wolf, your memory of the past.
Kurt, geçmişin anıları.
I think I know why I'm still here.
Diğer duvar orada. Sanırım neden hala burada olduğumu biliyorum.
I'm your spirit guide, to guide you to the City of Light.
Ben senin ruh rehberinim.
They must have sensed that you had good in you too.
Sen de iyi biri olduğunu hissetmiş olmalılar.
I'm sure of it.
Ha, başarım aldım bir tane.
That's why I'm not in the City of Light myself yet.
Bu yüzden ışık şehrinde değilim şimdilik. Bilmiyorum ki genç adam ya. Bir şey diyemeyeceğim. Yorum yapmayayım sana ben. Şöyle. Karşıda bir köz var herhalde. Ok ya da köz. Uç kuş uç. Şöyle al onu da bakalım. CTRL. Lan dur.
Duvar orada. Oraya doğru gidelim. Ha, sesi duydunuz mu? Ona da ses eklemiştim. Şöyle biraz hızlanması şey olsun. Ha. Şöyle uça uça gidiyoruz.
I'm sure the right way is here somewhere.
Eminim ki doğru yol burada bir yerdedir. Oo. Şunun bir sesini kapatayım. Tapınak. Bölüm 2 ateşe tutuştur. Burada durduralım. Videoyu izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Başta söylemeyi unuttum. <laughs> Kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Eğer buraya kadar izlediyseniz zaten izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.